Nusret Komutan. Sağ.
İleri açılış Mustafa Gökçeoğlu ikinci komutan. Sağ.
Her iki dört ileri.
Dümen ortada, prova 200.
Çanakkale Savaşları'nın ilk aşamasını oluşturan 18 Mart Deniz Zaferi, dünya harp tarihine mal olmuş bir kahramanlık öyküsüdür. Bu zaferin kazanılmasında kuşkusuz en büyük pay kahraman Nusret Mayın gemisine aittir. Sisli ve yağışlı 8 Mart sabahı saat 5'te Yüzbaşı Hakkı Bey komutasında Nara'dan avare eden Nusret, Anadolu kıyısını izleyerek seyre başlamış ve boğazı kapatan mayın hatları arasında emniyetli geçerek Karanlık Liman mevkisine varmıştır.